Serimin de şed, dilemin de pera Kesek de ne çabuk, bedel dolanmıra Serimin de şed, dilemin de, de pera Kesek de ne çabuk, bedel kimiz gir ya, kere banyo Bu kutu hat hakim, jepera Kayseri kimiz gir ya, kere banyo Bu kutu hat hakim, jepera Adamım, kayseri bu halam, hep Berek ya ber ya mehla ata Gelem doma mahve begirta Do ela tek vavukala beger ya Doma me li doma delane Le doma me şirine Le doma me sevra Doma me le doma delane Le doma me şirine Le doma me sevra